Artık geçmiş dünü, her akşam ayrı güzeller. Sen de geçir her gününü, her akşam ayrı güzeller. Bir tanesi kel kafa, koymuşum rafa, milyon zaman. Boşuna uğraşma.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yarasına dayanmaz oldum. Yanmaz oldum.
Evet, kim istiyor? Al ablam. Afiyet olsun. Var bende.
Evet. Kaybolan çocuklar, çocuğunu kaybeden anne babalar lütfen buraya gelsinler.
Kime atıyoruz, hadi bakayım.
Kırmızı bayrağı ben atıyorum. Tamam.
Çok zevkli, çok eğlenceli kartopu oynuyoruz.
Bu sene ilk defa kar festivaline geliyorum. Kamyonlarla kar getirdiler. Biz de oynuyoruz. Çok eğlenceli, sürekli yapılmasını istiyorum.
Kayıyorum, kardan adam yapıyoruz. Kar topu oynuyoruz, savaşlar yapıyoruz. Bence çok güzel bir etkinlik.
Kentte insanlarımızın bir ve beraber olması için elimizden gelen her türlü gayreti sarf ediyoruz. Bunun en güzel göstergesini de zaten bu programlarda gayet net anlıyoruz. Ki burada birlik olmasaydı, beraberlik ve kardeşlik olmasaydı bu güzelliklere imza atamazdık. Şu anda Erdemli Mersin'in en hızlı gelişen, en hızlı büyüyen kent olması da bunun en güzel örneğidir diye düşünüyorum. Toroslar'dan getirdiğimiz karlarımızı burada insanlarımızın hizmetine, insanlarımızın kullanımına sunuyoruz. Ve kar görme imkanı olmayan, oraya gitmeye imkanı olmayan gençlerimiz, çocuklarımız, insanlarımız aynı zamanda burada sahilde, denizin kenarında karla buluşmanın hazzını, gururunu ve mutluluğunu yaşıyorlar.
İnşallah dediğimiz gibi bakın 7'den 77'ye burada güneşli güzel bir havada iki mevsimi bir arada yaşıyoruz. Herkes mutlu bir şekilde kartopunu oynuyor, sucuk ekmeğini yiyor. Biz tüm Mersin'de hemşerilerimizle Mersin'de görmek istediğimiz tablo tam da bu. 7'den 77'ye partili partisiz, mutlu, huzurlu ve güzel projelerle çocuklarımızın yarınları açısından Mersin'imizi Türkiye'de yaşanılabilir kentler sıralamasında ilk 5 sırada görmek adına ben ve ekip arkadaşlarım 13 ilçemizde Cumhur İttifakı'nın belediye başkan adayları var gücümüzle çalışacağız. İnşallah bugün burada gördüğümüz tabloyu Mersin'de 13 ilçemizde yaşayacağız. Festivallerimizde, hizmetlerimizde biz Mersin'de kucaklaşacağız. Bizim tek gayemiz bu.
Bir daha. Eyvallah.
Tabii çok müthiş bir festival. Emeği geçen Erdemli Belediye Başkanımız Mükerrem Tollu'ya ve Erdemli Belediye personellerine teşekkür ediyoruz. İnşallah görevi devraldığımızda bu festivale devam edeceğiz. Bunun gibi birçok sosyal aktiviteyi de bir bir hayata geçireceğiz. Tabii sahilde kar olması müthiş bir olay. Çocuklarımız eğleniyor. Benim de iki tane çocuğum var. Onlar da şu an karın üzerinde eğleniyorlar. Çocuklarla güzel bir aktivite oldu.
Sıkı sıkı tutun. Anons yaptıktan sonra bırakacaksınız.